Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda hareket sensörü lambamıza yani duya nasıl bağlantısı yapılır size bundan bahsedeceğim. Öncelikle bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Hareket sensörü mantığı aynı apartmanlarda bulunan duyular, yani bir glob sistem var. İki tane duyu, ortasında hareket sensörü mevcut. Onlar gibidir. Harici olarak da kullanabiliyorsunuz. üç tane kablosu mevcut. Bunlar normalde standart. Kahverengisi faz, mavisi nötr, kırmızı ise faz dönüşüdür. Lambamıza bir tane faz veriyoruz. Nötrde ortak kullanıyoruz. Şimdi çok basit bir şekilde bağlantısını yapacağım. Şöyle bir tane fişlik kablomuz mevcut. Siz de dairenize gelen bir kablo çekiyorsunuz. iki çarpı bir, iki çarpı sıfır yetmiş beş kullanacağınız cihazın akımına göre kablonuzu çekebilirsiniz. O kabloyu aynı buraya şimdi göre bağlayacağız. Şimdi fişlik kablomuzdan gelen bir tane ucumuzu şöyle bir klemense giriyoruz. Bizim buradaki kahverengimiz fazdı. Biz şimdi bunu da bunu da faz olarak düşünelim. Fazı buraya verdik. Bağladık. Bize fazla artık başka bir işimiz kalmadı. Şimdi bir klemens daha kullanıyorum. Bu da fişten gelen kablomuz. Bunu da nötr diye düşünelim. Nötr bağlantısı. Kapatıyorum. Açıyorum. Bizim buradaki mavi kablomuz nötrdü. Bunu da buraya takıyorum nötre. Yani bunlar aslında bir ek. Hepsi birbirine kısa devre. Siz burma işlemi de yapabilirsiniz. Ben size basit bir şekilde şu an sadece gösteriyorum. Nötr bağladık. Şimdi bizim lambamızın çalışması için de nötre ihtiyaç var. Şöyle üçüncü mandal açıyorum. Bunu da böyle takıyorum ve duyumuza da yani lambamıza da nötr vermiş oluyorum. Geriye kaldı bir tane uç kırmızı. Kırmızı bizim neydi? Faz dönüşüydü. O yüzden kırmızıya bir tane ayrı klemens takıyorum. Duyumuzdaki olan son kablo ise buradaki klemense takıyorum şu şekilde ve sıkıyorum. Bağlantısı bu şekilde. Şimdi lambamı takıp bir denemesini yapalım. Şuraya lambamızı takalım. Bunu da fişimizi takalım. Hareket sensörü hareketi algıladığı zaman şu an biraz ışık yansıması var. Ayar yapmamız gerekebilir. Ayarımızı yaptıktan sonra lambamız yanacaktır ve bu şekilde ben de sizlere ayarını göstermiş olayım. Bakın şu anda hareketi algıladı ama içerisi çok aydınlık olduğu için buradaki hareketi biraz geç algılıyor. Şöyle yapacağız onu da. Şöyle için çıkartıyoruz.
Şurada lüks dediği karanlık ve aydınlık ayarı var. Şu tripodumuz var. Time dediği artı ve eksi olarak gözüküyor. Bu da e, bizim hareket sensörümüz çıkış verme süresini ayarlıyoruz. Burada ise sense dediği artı ve eksi mevcut. Bu da hareketi ne şekilde algılıyor. Biz de burada hareketin hassasiyetini yükselttik maksimum. Yani bu sensör e, algılama tripodu şu şekilde sağ ve sol eksi ve artı yaparak e, ayarlayabiliyorsunuz. Ona göre hareketi daha net görebiliyor, daha yakından görebiliyor ya daha uzaktan görecek şekilde bunu ayarlıyorsunuz. Time'ı burada biz en düşer çektik ama sürekli ben de şimdi hareket algıladığı için söndürmüyor. Burada bizim aslında en aydınlıkmış ama içerisi daha fazla aydınlık olduğu için algılaması biraz zor. Şimdi hareket etmeyeceğim. Lambamız sönsün. Görmüş olduğunuz gibi lambamız söndü. Şu anda arka plandayım ama hareket edince lambamız yanacaktır. Hareket ettim. Bakın ufaktan hemen hareket yaptım. Şu an lambamız söndü. Uzakta yine bekliyorum arka planda. Lambamız birazdan sönecektir. Görmüş olduğunuz gibi sistem bu şekilde çalışmaktadır. Dilimin döndüğünce, aklıma geldikçe ve malzeme oldukça sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Gününüz elektrik ile aydınlansın diyorum. Kendinize iyi bakın.